Spektrumunda devam ediyoruz. Ve büyük dövüş öncesi ringe çok yakından tanıdığınız iki başlı Zalim Twin Steez çıkıyor. Ve Even Steez'in karşısında ilk profesyonel maçına çıkacak olan geçmişten gelen Adam var.
Güzel danstı Max. Hey, dövüş modunu aldın mı bari?
Tabii ki.
Pekala, bu robotu yere indirmek hiç kolay olmayacak.
Ama yapabilirim.
Max, şuraya bir bak. Ellerinde joystickler ve konsollar olan şu adamları görüyor musun? O robotun yaptığı her hareketi onlar kontrol ediyor.
Tamam.
Sistemi gözlemliyor ve robotun gördüğü her şeyi görüyorlar. Burası yer altındaki dövüş kulüpleri gibi bir yer değil. Burada lig maçına çıkıyoruz, bunu unutma.
Pekala, ne yapacağız?
Akıllı dövüşeceğiz ve sabredeceğiz. Ve dua edeceğiz. Ben ciddiyim, dua et.
Hazır. Hazır.
Kollarını kaldır.
Dövüşçüler hazır. Başla.
Yakınlaş. Kay. Sağ. Geri çekil. Sağ kol. Koru.
Programda bir sorun var, bakar mısın?
Merak etme, hallediyorum dostum.
Eğil. Sol sert yumruk. Lanet olsun.